Oyundan mı çıktın sen?
Hepinize merhaba dostlar. Bugün arkadaşımla Blade Ball oynayacağız. Yanımda Ducklock var. Merhaba Ducklock.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, bizim girişimiz bu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada bu videoya like patlaması bekliyoruz.
Sen nasılsın?
En fazla 100 like falan yeter arkadaşlar. Bir de söyleyeceğim bir şey var. Birazcık fazla beğenimiz olsun arkadaşlar. Yani mesela 1000 beğeni falan. 1000 beğeni olduğu gibi arkadaşlar. Direkt Robux çekiliş yapacağız arkadaşlar. 500 Robux falan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Var.
Yanımda Ducklock var. Bir dakika isimlerimizi gösterelim. Eklersiniz arkadaşlar. Benim ismim arkadaşımın, bir dakika.
Göster. Arkadaşlar siz işte biliyorsun.
Arkadaşımın ismi. Bir dakika.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Oh, kanka çok pardon ya. Pardon, pardon. Yanlışlıkla oldu.
Dakika başı ama neyse ben şeyi çevirecektim bu ara. Bunu çevirecektim ben.
Çok çok pardon, yanlışlıkla yaptım. Ne kodumla o oğlum seni gönderin.
Çok yanlışlıkla yaptığıma inanamadım ama. Ben şimdi arkadaşlar ben şimdi kumar oynayacağım.
<laughs> Oynarım valla.
Kutu açacağım. Kutu açılımı, kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar.
Diyorum abi.
Parantez içinde kumar.
Hoppa. Ananı satayım oğlum, başıma ne gelecek, gebereceğim.
Zoru geliyor daha sıkıntı.
Hoppa. Bir zamandır Blade Ball oynamıyordum. Dondu amına koyayım.
Ben de bayağı bir uzun zamandır oynamıyorum. Oyun kasıyor bende de.
Kendini öldürdü arkadaşlar. Hoppa.
Oo.
Oynuyor oynuyor ustalaştım abi. Ananı satayım. Korktum amına koyayım. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşım da kulak
Arkadaşlar bütün paramı kumara harcıyorum. Çok iyi bir şey. Parantez içinde yapmayın.
Evet arkadaşlar, gerçek hayatta yaparsanız.
Ağzınıza sıçarız.
Evet arkadaşlar, altınıza sıçarsınız.
Gırtlaklayarak döveriz.
Neden biliyor musunuz arkadaşlar?
Lütfen yapmayın.
Çünkü hani Enes Batur'un bir tane videosu vardı ya, sevgili yapma videosu.
Gırtlaklayarak dövmek zorunda bırakmayın bizi.
Ondaki bir fakir gibi kalırsınız arkadaşlar.
Ee.
Sakın öyle bir şey yapmayın.
<laughs>
Yaparsanız nanayı yersiniz. Ben şimdi size söyleyeyim arkadaşlar. Bunu olarak bilmem, büyüdüğünüzde kumar oynamayın. Kumar çok kötü bir alışkanlık, sigara falan.
Aa,
Alkol falan içmeyin arkadaşlar, sağlığınız için.
kumardan nereye bağlanam?
Benim babam çok içti. Hala da içiyor arkadaşlar ama siz içmeyin.
Herkes içiyor oğlum.
Yani herkes içiyor.
Her yaşlı adam belli bir seviyeye atladıktan sonra içiyor.
Dedem hala içiyor amına koyayım. Adam 83 yaşına geldi. Hala içiyor.
Kaç yaşına geldi?
83. Hala içiyor.
<laughs>
Bırak diyorum.
Kafayı git, onun kafası gitmiş kanka.
Ben de diyor ki Bartu git bana oğlum iki tane Efes al gel be ya diyor.
Sen bırak bırak. Efes.
Marketten Efes hani var ya bira Efes.
Biliyorum biliyorum.
Dedi bana oğlum git bana bir tane Efes al dedi ya. Allah'ım. Sürekli onun için Efes, sigara, onun için sigara, Efes alıyorum ya oğlum bıktım onu. Adam beni hizmetçi yaptı amına koyayım. Hadi sigara,
Bir auto clicker çalıştıracağım ya. Arka planda auto clicker çalışsın.
bira falan. Evet arkadaşlar, arkadaşımın auto clicker var. Ve
Çok özel bir şey arkadaşlar. Parantez içinde siz de açabilirsiniz.
arkadaşlar diğer evet arkadaşlar açması hile falan değil arkadaşlar.
Çok özel.
Hile falan söylemiyorum. Orada üzücü bir haber arkadaşlar.
Hile falan sayılmıyor arkadaşlar. Sadece P tuşuna basıyorum ve otomatikman basmaya çalışıyorum.
Maalesef Roblox arkadaşlar, maalesef Roblox açılmayacakmış arkadaşlar. Üzücü bir haber. Ama VPN'e girdim.
Günaydın dostum.
Ya. <laughs> Söylemedi ki videoda. Klasik kanka. Klasik her zaman adamdır. Arkadaşlar biz açılma sürece hala VPN'e girmeye devam edeceğiz. VPN benim arkadaşım oldu biliyor musunuz? 355 gündür kaç gündür oldu bilmiyorum ama birkaç gündür VPN benim
365 gün bir yıl desek.
365 gün falandır. Arkadaşlar VPN benim arkadaşım oldu biliyor musunuz?
365 gün bir yıl.
Warp kullanıyorum. Warp'ı kullanın arkadaşlar. Acayip çok güzel. Kastırmıyor. Çok video çok oynuyorsanız.
Arkadaşlar kastırmıyor. Sadece girişleri kötü. Girişlerde birazcık zorlanıyoruz ama bir kez girdik mi hiç kasmıyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kuruması birazcık sıkıntı diyelim. Birazcık fazla sürmüyor.
Zor gibi evet.
Evet. Ben kurarken hiç zorlanmadım.
Sıkıntı istiyor.
Çünkü abim kurdu. Beleşçiyim yine.
Her zaman böyle bizim gibi tek başımıza kalmıyoruz. Sen öyle.
Yani bazı şeyleri Steam hesabımı
Adam gerizekalı ikinci hayatını kullandıktan sonra kendine reset attı.
kendim açtım. Bak tamam mı? Bak Steam hesabı kendim açtım. Geberdim açana kadar. Discord'u kendim açtım. YouTube kanalımı ben açtım. İsmini şifresini unuttum amına koyayım. Bir şey bilmiyorum şu an bilgisayar. Ana. Bir dakika bakayım bir saniye. Biz video çekiyor muyuz kanka yoksa yine tek başımıza konuşuyor muyuz? Arkadaşlar demin ne oldu biliyor musunuz? Biz Deadlock'la video çekiyorduk tamam mı arkadaşlar?
Az önce ilk 35 dakikalık video çektik az önce, tamam mı? 35 dakika video çektik.
Evet arkadaşlar.
35 dakika boyunca mikrofon kapalıymış, video kapalıymış.
<laughs> Yani biz tek başımıza konuştuk arkadaşlar. Bu çok komik bir olay. Yaşamayan yoktur hayatında.
Çok komik olay. Parantezinde ailem beni şizofren zannediyor artık.
Beni de.
Ya, yani acayip garip olay ki. Orada kılıcım nasıl? Bir kişi itemlerimi göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye, itemlerimi nereden göstereceğim? İtemleri gösterdiğimi unuttum amına koyayım ya. Bir tane klanıma girsem, bir tane klan kasabilirim.
Skill skininiz var ya mor ateşli.
Oğlum bu ne lan? 240 gerekiyor. Yapmak için. Bir klana girek mi? Klan yapak. Yok bu oğlum, klana girmeye boş.
Yok ya, ben bir tane klana katıldım da o klandan çıkmayı tercih etmem.
Kanka klanın ismi ne?
Söylemem.
Tamam. Bir de bittikten sonra söylersin. Şimdi izleyiciler durmasın. Duymasın. Sonlar da gelecek.
Oğlum oyun kasıyor. Oyun kasıyor çok fena.
Takastan da nereden bakıyorduk lan biz? Ha buradan bakıyorduk. Arkadaşlar kılıçlarım bu kadar. Fazla kılıcıma kusura bakmayın. 4 kıl zaten bunun olması sürekli oluyor bakın.
Mount Fuji.
Bir bakın ben genelde bunu kullanıyorum. 7 klasik. Ailem artık beni şizofren sanıyor yani bu olay yüzünden. Video çekmek, arkadaşlarla konuşmak, Steam'den konuşmak, Steam'den ana bacı sövmek.
Beni de.
En sinir oldukları şey ise akşam gece 3'te PUBG oynayıp masaya vurmak.
Çok doğru.
Benim PUBG dışında bir oyunda arkadaşlar. PUBG oynuyorum, her şey oynuyorum. Ama PUBG yüklü değil arkadaşlar. PUBG error verdi ondan. PUBG oynayamıyorum maalesef. VPN'le giriyorum PUBG'ye yani. Acayip benim şey gitti. PUBG gitti bu bölümün PUBG. VPN'le giriyorum bildiğin Roblox'a nasıl girer gibi. Ya oğlum ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Tövbe tövbe.
Öyle. Öyle abi söyle. Oyun oynuyorum oğlum.
Hadi gel baba pir olacağım ben. Bak bir kere şimdi bak gelecek bana. Korkacağım ama. Bak burnumu kaşıyorum. Burnumu kaşıyım.
Ortaya çık. Ortaya çıkma. Benim de burnumda kabuk topladı ya. 2 dakika denize girdik, kabuk topladı hemen.
Çok çok topladı kanka. Burnum bildiğim bak burnumu kaşı.
Ya ben kendimden korkuyorum. Bana atarlar diye korkuyorum ben şu anda.
Demin burnuma bak burnumu kaşıyordum tamam mı?
Bu sefer.
Burnumu kaşıyordum tamam mı? Ne oldu biliyor musun? Top bana geliyor.
Ne oldu?
Tamam, top bana geliyor. Topu son anda vurdum. Dibindeydi. Artık biraz bana atın be.
Bir auto clicker çalıştırdı.
Kim acaba? Sen olabilir misin dostum?
Ben değil oğlum, başka biri. Baksana. Kırmızı
Harbiden. Sende de var mı autoclicker? Autoclicker açmak çok...
gerizekalı.
Onu avradını görmedim lan.
Sen de?
Burnumu karıştırıyordum amına koyayım.
Sen de dedim ya.
Burnumu karıştırıyordum.
Sen de dedim. Ya gerizekalı.
Ne oldu?
Burnun genişleyecek.
Has siktir ya. Ben ne yaptım?
Arkadaşlar ben yaptım, sakın siz yapmayın. Yaptığıma da pişman oldum. Bunuzu sakın karıştırmayın. Arkadaşlar karıştırsanız burnunuz gençler.
Burnun genişler. Aa, öldüm.
Aşk anlamaz bizden. 38 olur. 8. Beyler buradan aşağı düşen G yapalım mı kanka? Parkur yapalım hadi. Normal sandıktan.
Dur. Geliyorum. Neredesin sen?
Hoppa. Güzel düşen gay. Hoppa. Düşüyordum. Hassa hop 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 hop. Şimdi biz insanlar üstüne atlayabiliyor muyduk bundan? Tabii şimdi biz ne yapacağım ki ama?
Yok. Bak. Atlayamıyoruz.
Bir dakika. Bir şey çözmem lazım.
Atlayamıyoruz.
Hoppa arkadaşlar şimdi. Şuradan şu portalı atlarsam hop. Son anda atladım, kazandık. Oğlum bu ne amına?
Kanka gelsen mi?
Bak Discord sunucusu neymiş? Discord sunucusu oğlum. Sunucusu nerede bunun? Discord sunucusunu söyleyeyim.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Neredesin?
Çabuk gel.
Geldim.
Bu ikisi niye kafasını ampute etti?
Ne bileyim oğlum.
Bir tanesi ayağını da ampute etmiş. Adamın bu da kafası ayağını ampute etmiş.
Anlamıyorum, bunu çok favori yani moda ya. Bir tane Core Blocks diye bir tane karakter var, tamam mı? Core Blocks. Oğlum
Oğlum adamlar cidden ayaklarını...
17 bin Robux.
Bak biliyorum Korblox'un olduğunu biliyorum. Korblox'un olduğunu biliyorum.
Çok pahalı.
Anlamadığım tek şey adamlar niye sadece ayağını ampute etmek için 17 bin Robux harcıyor?
Yani. Sen biliyor musun onu yani.
Kafalarını ampute etmek için zaten 31 bin Robux harcıyorlar.
He, moda mı amına koyayım? Modaya gerek yok. Git onun yerine karakter satın al, daha iyi.
Modalarını sikeyim.
Karakter daha iyi.
Modalarını sikeyim onların.
Harbiden be. Alıyorsunuz bir bok olmuyor arkadaşlar Allah aşkına.
Bok gibi modalara sahip.
O sadece o şey için 17.000 Robux harcamak değer mi sizce? Değmez. Almayın abi. Korblo bir şey söylüyorum. Ne oluyor ama benim oyuna ya? Umarım video kapanmamıştır. Tek başıma konuşmayız yine ama. Var ya. O da çok komik ya.
Dur yanına geleyim senin. Heh.
Bakayım şu an.
Benim.
Arkadaşlar hangi video çektiği şey kullandığını, hangi bir şeyle video çektiğini diye sorursanız arkadaşlar OBS Studio arkadaşlar. OBS Studio'yu kullanın.
OBS Studio.
Çok güzel arkadaşlar. Eskiden Game Bar kullanıyordum. Ondan sonra da Bandicam kullanıyordum. Ama artık bir karar verdim ki OBS Studio.
Bandicam kötü ya.
Bandicam kötü kanka. O kamerasına kameramı açıyorum, tamam.
Evet.
Kamerayı açıyorum. Kamera piksel piksel. Gözüm gözükmüyor. Kuzenimin bilgisayarına kamera açtık, oyun oynadık. Kanka sana kuzenimin kanalını vereyim mi?
Yok.
Vermeyeyim zaten. İğrenç amına. Çocuğun kanalını biliyorsanız var ya, çocuğun 300 tane 300 abonesi var. O rezil videoda. Çocuk full yüzünü göstermiş ama. Bak şunda auto clicker var şu kızda. Elena'da. Sabah namazı okunacak birazdan.
Uykum var.
Arkadaşlar ben sonra sabah namazı okuyacağım arkadaşlar. Ondan sabah namazı kılacağım evde. Ondan arkadaşlar şey olacak. Ben o zaman AFK kalacağım arkadaşlar.
Ben de o zaman uyumuş olacağım.
Evet arkadaşlar. Abi şu video çok güzelmiş değil mi?
Siz şu anda bunu sabah arkadaşlar siz bunu şu an ya sabahleyin ya da akşamları izliyorsunuzdur. Ama arkadaşlar şu anda gecenin 4.21'e.
Evet arkadaşlar, yani inanmıyorsanız sonra gösteririm diye bir
4.21.
Biz yani sabah sürekli sabahlayan bir kızanlarız. Yani sürekli sabahlıyoruz. Ağlarız sabahı. Sabaha kadar klavye sesini duyuyorsunuz zaten. Anladınız siz. Sabaha kadar 7/24 bilgisayardayız biz, biliyor musunuz? Okulların açmasının... Oğlum vuramadım ya.
Senin ben bloklayacağın şey
Okulların açmasına da az kaldı beyler yani. Okul karnelerine geldi. Okul karneleri geleli bayağı oldu ama merak ettim arkadaşlar. Siktirname mi aldınız?
ben
Teşekkür mü aldınız? Takdir mi aldınız? Söyleyin arkadaşlar.
belgesi aldım ben.
Ne?
Ben senin gibi ilkokula gitmiyorum ha. Onur belgesi aldım.
Ben ne aldım biliyor musun?
Aldım.
Birinci dönem teşekkür, ikinci dönem siktirname. Biliyor musun?
Adam ne yaptın da siktir nameydi ben.
Siktirname boş versene. <laughs> Siktirname olmak çok kötü bir şey.
Niye?
Okuldan siktirip gidiyorsun ama.
Niye?
Ama en azından okulu geçtim, ona çok dua ediyorum. Okulu geçtim biliyor musun? Yaptıklarıma karşı okulu geçtim hadi diyorum.
Ya artık herkes okulu geçtiğinde şükrediyor yani.
Yani en azından siktirname aldık ama okulu geçtik yani. <laughs> Klasik abi. Arkadaşlar Black Ball oynayacaksanız sürekli klasik oynayın arkadaşlar. Ben istediğinizi oynayın yani. Genelde en güzeli klasik değil mi kankam? Bu sefer ölmeyeceğim aga.
Hı hı.
Konsantrasyon bozuluyor bende. Arkadaşlar herkes korktuğu şeyi yazsın yoruma. Ben Allah'tan korkuyorum. Başka kimseden korkmuyorum. Neyi söyleyeyim bilmiyorum ama merak ettim korkularımızı. Ben Allah'tan korkuyorum. Başka kimseden korkmuyorum.
Ya oğlum kim arkalıyor, kim önlüyor?
Neyse. Abi.
Bak dikkatim dağılacak, burnumu kaşıyorum bak, tamam mı? Birazdan gelecek bana şu alt diye. Kafayı tam. Burnumu kaşıyorum. Oğlum biraz bana atın ya. Bana geldi sandım. Gözler tabi uykusuz abi. Ondan. Başım gözlerim döndü ya. Ya ne koyayım, ne oluyor benim karakterim? Karakterim mouse oynanma adam akıllı. Arkadaşlar kalan zaman çok güzel oynarım. Gerçekten. Bir şey oldu benim oyuna, bir şey oldu. Bir dakika.
Ben 0-0-0-0-1 yapıyorum şu anda.
Bir saniye kanka, bir saniye. Yalanlar yükleniyor.
0-1.
Arkadaşlar normalde ben çok güzel oynarım da. Maalesef oyun donduğu için arkadaşlar. Yalanın büyük, çok güzel büyük yalan. Dedim kanka.
Çok güçlü adam.
Çok güçlü yalan. Bu zor ama neyse.
Korkulur.
Bak bu. Tamam hadi kuş kafesi olsun dur. Kuş kafesi. Burası kanka. Burayı çok seviyorum. Burada çok net oynanıyor var ya.
Ben bok gibi oynuyorum bu. Ya bu adamlar kendine zincir atıyor. Topu zincirliyorlar ya.
Hile işte bu yani. Çok sinir bozucu. Çok sinirim bozdu. Bak şimdi şey yapacağım bak. Onu avradını. Ya sikeceğim ben böyle şeye. Oğlum ne oluyor bana böyle? Videonun 16 dakika olmuş kanka. Bayağı iyi.
Güzel video ama sen hiç kill kazanmadın.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bunda çok like alamayacak gibi his veriyorum.
Ben de. Başta birazcık alabildim ama ya. O fazla olmadı. Arkadaşlar size bir gösteri yapacağım.
Yapma.
Tamam. Yapmıyorum artık. Bu arada bu eğer 10 like gelirse bunu ikinci defa yapacağım. Hem de 10 dakika, 15 dakika.
Lütfen yapma. 10 dakika boyunca hayatlarında 10 dakikayı boş harcayacaklar.
Hayır. Hayır. Evet. Mikrofonum. Orada kulaklığımın fiyatını söyleyeceğim de. Ben niye alakasız sorular soruyorum hiç bilmiyorum arkadaşlar. Kulaklığımın fiyatı orijinal.
Benim iki kişi daha öldürmem gerek bir şey için.
Vallahi hayatımda bu kadar hiç kötü oynadığımı gördüm yani. Neyse arkadaşlar, bay bay, like atmayı
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
unutmayın, söyleyemedim yani.
Please don't. Yes I doesn't.
Bir de yıldırım çalınca çalmayın arkadaşlar.
Sizin için çok iyi İngilizce kazandım arkadaşlar.
Yani inanmayanlar için yanında saat yazıyor. 4,5 saat yani. Biz kaç saattir oynuyoruz? Ben de arkadaşlar zaten videoyu montajladıktan sonra net namazımı kılıp arkadaşlar uyuyacağım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, bay bay. Seviliyorsunuz dostlarım.
Bye bye.